Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size oyunda en yüksek hasar çıkaran silah olan kargının çok özel bir vuruş yöntemini, oyunun en yüksek hasarını çıkarmanın yöntemi olan koltuklanmış kargı vuruşu yöntemini göstereceğim. Ee, alacağınız silahın adı kargı olması lazım. Mızrak da orada oluyor mu çok fikrim yok ama benim elimde kargı var. Bakın bunu şunun yerine koyayım. Bitti dedikten sonra şurada bir it köpeği bulalım. Bu koltuklanmış kargı vuruşu arkadaşlar oyunda oyunun en güçlü karakteri dahi olsun bir tane vurur. Çok yüksek hasarlar çıkartıyor. Nasıl vurulduğunu hemen size şekil A üzerinde göstereceğim. Bakın kargıyı şöyle elimize alıyoruz. Atı şöyle son vitese çekiyoruz. Şurada bakın sağ altta bir tane işaret çıktı, gördünüz mü? X'e o işaret çıktıktan sonra X'e bastığınız anda çekil oğlum. X'e bastığınız anda şurada emaneti bir çakıyorsunuz, bakın beş yüz on vurdu. İnanılmaz yüksek bir hasar. Kim olursa olsun bu kişi, general olsun, yani hiç fark etmez, nasıl bir düzeyde olursa olsun inanılmaz yüksek hasarlar çıkartıyor. Bu arada kargı da iyiymiş, harbiden yargı dağıtıyor. Velhasıl kelam, ben sizi daha fazla bu savaşta yormayayım. Bu savaşı şöyle durdurayım. Ne taş atıyorsun lan? Neyse, ben videodan sonra onun ayağına ayar veririm ona bir. Umarım size çok yardımcı olmuşumdur. Bu vuruşla turnuvalarda olsun, savaşlarda olsun her rakibinize sadece bir tane vuracaksınız. Umarım izleyen herkes çok beğenmiştir. Faydalı olduysam ne mutlu. Bir like atarsanız ben de emeğimin karşılığını fazlasıyla almış olurum ve abone olursanız da çok mutlu olurum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin.